Kebap artık değerli seyircilerimiz ülkemizin kültürlerinden, geleneksel kültürlerinden biri haline dönüştü. İşte böyle bir yerdeyiz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizler için sektörlerin nabzını tutmaya devam ediyoruz. Bugünkü durağımız Ankara'da Beypazarı. Beypazarı'nda bir lezzet durağındayız. Şirin Kebap Salonu'na konuk olduk. Ve yanımızda da işletmemizin sahibi İbrahim Bey bulunmakta. Bakalım bizlere sunulan lezzetlerle alakalı neler aktaracak. Merhabalar İbrahim Bey, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun. İyiyim, siz nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz bizleri ağırladığınız için. Bizler de iyiyiz. İbrahim Bey, sektörünüze vermiş olduğunuz lezzetlere değineceğiz ama öncelikle sizleri tanıtalım ekran başındaki izleyicilerimize. İbrahim Bey kimdir ve bu sektöre girişiniz nasıl oldu? Biraz öncesinden bahseder misiniz?
İbrahim, 1983'te başladım ben. Beypazarı'na geldim. Burada başladım. İşte çıraklık dönemi, kalfalık dönemi. Ustalıkla öyle devam ettirdik.
Hep bu sektörde miydiniz? Restoran sektöründe miydiniz?
Hep lokanta, aşçı gibi, kebapçı gibi o tür şeylerde devam ettirdik yani.
Beypazarı'ndaydınız.
Beypazarı'ndaydım.
Güzel, uzun yıllardan beri sektörün içerisindesiniz. Tabii çeşitli deneyimler oldu.
Evet.
Dediğiniz gibi çıraklıktan başladınız bu işe. Burayı açmak nasip oldu. Burayı kaç yılında açtınız?
2011 yılında açtık. 6 yıldır 7 seneye girecek işte. Devam ediyoruz burada.
Biraz mekanı tanıtır mısınız bizlere? Kaç metrekarelik bir alan?
Mekan 100 metrekarelik bir alan. İşte aynı anda 60-70 kişiyi ağırlayabileceğimiz, işte yemekle, çorbayla, işte tavuk döner çeşitlerimizle halkımıza hizmet ediyoruz.
Evet, biraz vermiş olduğunuz lezzetlere detaylı olarak değinelim. Şimdi masamızda da yemekler görüyoruz yine. Tavuk dönerimiz, köftemiz. Neler yapıyoruz?
Biz burada günlük yemekler değişiyor. Hani işte kuzu kavurma yapıyoruz, kuzu haşlama, tas kebap, işte kuru fasulye, pilav gibi çeşitlerimiz var.
Günde kaç çeşit yemek çıkıyor?
Günde 8-10 çeşit arası yemek çıkar. Günün şeyine bağlı.
Hı hı. Her gün fix tavuk dönerimiz var.
Evet, fix tavuk dönerimiz var.
Kaç çeşit çorbamız var?
4 çeşit çorbamız var. İşte işkembe, kelle paça, mercimek, şehriye, ezogelin. Günlük 4 çeşit çorbamız olur.
Daha çok esnaf lokantası tadında değil mi burası?
Evet, daha çok esnaf yani.
Peki usta yemekleri siz mi hazırlıyorsunuz?
Yemekleri ben kendim saat 5.30'da gelirim.
Hı hı.
Kendim hazırlarım. Yemeğimi, çorbamı, dönerimi hepsini kendim yapar. Kendim çalışıyorum şu anda 6 yıldır.
Güzel. Hepsi ellerinizden çıkıyor.
Öyle.
Peki biraz bu hazırlanışta nelere dikkat ediyorsunuz? Malzeme kalitesi olsun. Biraz bunlardan bahseder misiniz?
Valla Etlerin temiz olması, kaliteli, helal kesim olmasına dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Malzemenin de öyle işte domatesinden, biberinden, yağsından kullanırken biraz daha özen gösteriyoruz kendimizin olduğu için.
Günlük, taze, kaliteli olarak, yani kendimizin yemeyeceği hiçbir şeyi müşteriye sunmuyoruz burada.
Evet. Hayır, kendi yemediğimiz hiçbir şeyi müşteriye sunmayız yani.
En önemlisi bu.
Evet.
Peki bu sektöre girerken neler hedeflediniz? Hedeflerinize ulaşabildiniz mi?
Valla bu sektöre girerken ben en çok dönercilerini seviyorum bu işin.
Hı hı.
Dönerciliğe başladık yani kalfalıktan sonra ama ileride aşçılıkmış, işte ızgara türü falan onlara çalıştık.
İlk açtığınızda döner mi vardı sadece?
Yok, benimkinde ilk açtığımda döner yoktu. Ben burayı açtığımda tavuk döner, sulu yemek, çorba olarak açtım ben kendi branşımda olduğu için.
Hı hı. Hala aynı konsepte ilerliyoruz.
Aynı devam ettiriyor.
Peki şube düşünüyor musunuz ilerleyen günler için?
Vallahi nasip bir şey olursa düşünürüm yani.
Yine Beypazarı'nda mı olacak?
Beypazarı genelde ya. Bizim çevremiz ve şeyimiz burada olduğu için buradaki halkla iç içe.
Yıllardır buradasınız zaten.
Evet.
Peki son olarak izleyicilerimize neler aktaracaksınız sektörünüzle alakalı?
Beypazarı'na yol düşen herkesi Şirin Kebap Salonu'na bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Tabii gelen misafirlerimize teşekkür ediyoruz buradan.
Evet, gelen misafirler.
Çok teşekkür ederim ben de sizlere İbrahim Bey.
Sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugünkü durağımız Ankara Beypazarı demiştik. Beypazarı'nda bir lezzet durağından, Şirin Kebap Salonu'ndan sizlere seslendik. Ve şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.